Hepinize yeni videom arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ın gizemli beş tane mobunu tanıtacağım. Daha fazla bunun gibi için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Öyleyse videomuza geçelim. Şimdi hazır gün doğarken ilk mobumuzu, e, mobumuzu tanıtmaya başlayalım. E, kahverengi mushroom. Mushroomları hepimiz biliyoruz. Şu anki görmüşleriniz. Ancak bunlar kahverengi değil. E, kahverengi olanları normal survival'da bulunmuyordur. Bulunuyorsa da ya- <laughs> yanlışımdır yani. Bayağı nadir bulunuyorlardır. <laughs> Hiç görmedim. E, neyse bildiğim kadarıyla normal survival'da oynuyorsanız eğer bunları bulmanız imkansız diye biliyorum. Bu şu anki gördüğünüz değil de kahverengi olan halleri. Ben bir oyunun sesini kısayım çünkü bunun mo demeleri sinirimi bozuyor böyle. Buraya e, halı koydum burada zıplayıp geçebileyim diye. E, bunları kahverengi yapmak için üstüne yıldırım çaktırmanız lazım. Summon Lightning Bolt. Lightning Bolt. Aynen. Görmüş olduğunuz üzere e, şey yaptık. Bunu da biraz vurduk aslında da. Eh neyse acısını şey yapalım. <laughs> Çok caniyim neyse. Görmüş olduğunuz üzere kahverengi e, mushroom oluyor ve bunu şey yaptığınızda hatırladığım kadarıyla şöyle neredeydi? Mis bilmem ne falan kısmında mı? Bowl. Aynen. Sağ tıkladığınız zaman bir mantar çorbası alıyorsunuz ve ne bileyim böyle açlığınızı do- <laughs> doldurabilirsiniz yani survival'da böyle mushroomlarla karşılaştığınız e, eğer yani. Ve ikinci mobumuz şuradaydı aslında ancak e, özelliğinden ötürü herhalde kaçmış ya da bir, bir şekilde yok olmuş. Onu o zaman tekrar çağırmamız lazım. Summon Illusioner. Aynen. İllüzyonist oluyor bu. Buraya yazdım şöyle. İllüzyonist parantez içinde Illusioner. Ee, bunun özelliği sihir yapmak. Hatta şu survival'a geç, geçelim mesela. Game mode Survival. Böyle garip garip büyüler yapacaklardır. Şu anda tam gücünü kullanmıyor. Çünkü bayağı deli deli şeyler yaptığını ben görmüştüm. Neden ben içine giremiyorum lanet olsun. Keşke öyle ayarlasaydım. Çok uzak da duruyor var ya, taktiksel oynuyor bu. Neyse, profesyonel bir Minecraftçı olduğunu da öğrendik. Şuna ben vuracağım var ya, benden çok iyi kaçıyor. Oh evet, görmüş olduğunuz üzere böyle kendini çoğaltıyor. Hangisinin gerçek olduğunu falan da bilmiyoruz yani. Mesela bunlar sahte sanırım. Vuramıyoruz mesela. Buradan kaçtı galiba. Oh, kaçmayı başarmış. Hangisi gerçek? Okey. Ee, neyse <laughs> görmüş olduğunuz üzere böyle deli şeyler yapabiliyor. Ee, tam gücünü test etmek istemiyorum da. İllüzyonist yani, bayağı sihir yapıyor resmen ve orijinalini bulup şey yapmak isterim. Hangisi orijinali yahu? Harbiden nerede? Ee, neyse bunu böyle bıraksak herhalde kötü bir şey olmaz değil mi? Ve üçüncü mobumuz buradadır. Ee, ona bir özel kafes yapmam gerekti çünkü e, isminden belli. Şöyle içine girip göstereyim hatta. The Killer Bunny. Yani öldüren tavşan oluyor. Özelliğini de yani anlatmama gerek yoktur herhalde. Öldüren tavşan işte. Şöyle survival'a geçsem bana saldırmaya çalışırım mesela buradan. Yok, camın arkasında olduğumuz için şey yapmıyor da. Şimdi mesela onu serbest bıraksam.
Oh. Görmüş olduğunuz gibi direkt bana e, sallıyor. Canları yine normal tavşanlar kadar az diye biliyorum. Yani tak bir vuruşta öldürebilirsiniz. Ancak beni yarım kalple bıraktı. E, yani görüyorsunuz bayağı manyak bir mob. Bu normal survival'da bulunmuyor diye biliyorum bu da. E, öyleyse dördüncü mobumuza geçelim. Ve evet, dördüncü mobumuz şu anda bu oyunumu kastıran hayvan herif. E, görüyorsunuz ben bir barışçıl alsam bence en iyisi olacak. Bunu barışçıl da anlatayım. Ee, bence daha iyi bir video olacaktır, ortaya çıkacaktır yani. Ee, gördüğünüz devasa slime. Bunu çağırmak için şu komutu yazıyorsunuz. Ben bunu tekrarlamayacağım çünkü e, kötü olur, bilgisayarımı öldürüyor resmen. E, summon Minecraft slime, e, şu değişik sembollerden ve size e, yüz, bunu yazarak e, spawnlayabilirsiniz. Slime olmuyor da yani başka moblara falan da e, kullanabileceğiniz bir boyut komutudur bu. Ee, ancak he- hepsinde olmuyor diye biliyorum. Mesela Wither'da falan oluyordu sanki. İlk Wither yaptı, hatta yapacaktım ancak <laughs> yani yıkım getirir, yıkım dışında başka bir şey olmaz yani. Ee, direkt barışçıla getirebilirim aslında ancak yine de dert etmeyeyim dedim. Bu yüzden slime'la örnek göstereyim dedim. Yani böyle devasa slime'lar spamlayabilirsiniz. Son mobumuz ise e, aslında yine böyle size değişiklikliği oynanılan oynanırken böyle yapılmış bir mob ancak ayrı mob olarak geçiyor. Yani zombie size yüz falan yazınca belki olabilir de yine de ismi Giant olarak geçiyor. Büyük bir ihtimalle biliyorsunuzdur. Summon Giant direkt Giant dediğiniz zaman böyle kendi alt, işte yapay zekası olmayan bir zombi çıkıyor. Güneşte de yanmıyormuş. Şimdi onu keşfettik. Survival'a geçtiğimiz zaman mesela bana hiç saldırmayacaktır diye biliyorum. Kendi e, yapay zekaları yok çünkü böyle oyuncuları falan tespit edemiyor, böyle hiç saldırmıyor hiçbir şeye. Ve canları da o kadar fazla değil diye biliyorum. Yani böyle devasa bir şeyden daha fazla can beklersiniz yani. Ee, böyle kolay bir şekilde ölebiliyor. Bayağı eski bir mobdur aslında. Ancak bu videoda tanıtsam fena olmaz diye düşündüm. Ve evet, videonun sonuna geldik. Neyse arkadaşlar, oraya kadar videomu beğenmişsiniz. Daha fazla bunun gibi için aşağıdan video beğenip kanala abone olabilirsiniz. Öyleyse görüşürüz.